Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün 14.11.2023 16.30'da Amerikan verileri geldi. TÜFE ile alakalı veriler. Şurada ekranda görüyoruz, hepsi kırmızı. Beklentinin altında geldiler. Beklentinin altında olması piyasa için güzel haber. Altın, gümüş, değerli metaller ve borsa için yukarı yönlü gösteriyor. Özellikle şurada çekirdeğe dikkatimizi çekiyorum. Çekirdek geçen ay 0,3'tü. 0,3 bekleniyordu. Yine 0,2 geldi. Bu çekirdeğin oynaması, özellikle de aşağı doğru oynaması piyasaya çok güzel kan verir. Çekirdek TÜFE'nin yıllığı da tabii ki 4,1'den 4'e düştü. O da çok güzel, beklentinin altında. Tüketici aylıkta 0,1 beklenirken 0 geldi. Bakın önceki ay 0,4'tü. Çok iyi geldi. Sonra burada yıllık TÜFE'de 3,7 idi geçen ay, 3,3 bekleniyordu. Beklentinin altında 3,2 geldi. Bu piyasaları çok olumlu yönde etkiler. Şimdi bizim borsamızdayız. BIST'i görüyoruz. 7644, yani yüzde borsamız bir yükselti gösteriyor. Burada %1 gösterirken borsamız dolar, euro, altın, petrol böyle hepsi yukarı doğru da özellikle biz altına bakıyoruz. Altın yükselmiş, güzel. Petrol yükselmiş, o da güzel. Şimdi devam ediyor. Şimdi gümüş ekranındayız. Görüyoruz ki gümüş de yukarı doğru, yukarı yönlü bayağı da güzel bir artış göstermiş. Özellikle gümüş grafiğine beraber bakalım. Gümüş grafiğinde 20.632'ymiş saat 16.15'te. Sonra birdenbire fırlamış 20.898'e, biraz düzeltme yapmış ama bu verilere göre çok fazla aşağı yönlü göstermez kendini. Ons grafiğine bakıyoruz. Şurada onsun fırlamasına bakın. Ne kadar güzel fırlamış yukarıya doğru. Piyasa bu olumlu haberleri bekliyormuş zaten. Burada şunu da göstermek istiyorum. Bütün değerli metallerde platinde yükselme var. Çok güzel. Halen daha yeşil yanıyor. Altının onsu 1956'ya çıktı. Özellikle şu veriye bakalım yıllıkta. Amerika'nın enflasyon oranı Ağustos verilerine göre 3,7 idi. Eylül verilerine göre 3,2'ye geriledi. Amerikan enflasyonunu %2'ye düşürmeye çalışıyor. Burada güzel bir haber var. 0,2 puanlık bir düşüş daha olduğunda Amerikan enflasyonu istedikleri yere gelmiş olacak. Bu da Fed'in faiz artırmayacağı anlamına gelir.
Evet, bugünkü Amerikan TÜFE verilerinin açıklanması sonunda biz de değerlendirmemizi beraber yaptık. Grafikleri de gördük, yükselişleri tanık olduk. Her şeyin hayırlısı olsun. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.